Tekme attılar. Sonra beni yere yatırdılar. Sonra da bana tükürdüler. Ben, ben de gittim onları yere yatırdım.
Hı.
Yusuf Özdemir ayranı ağzına boşalttı. Kutuyu çocuğun yüzüne attı. Aynı çocuğa ayran ağzından tükürdü. Sonra Emir, ben çocuğu yere yatırdım. Emir böyle geldi, çocuğun karnına tekme attı. Çocuğun karnı şişti. Sonra biz de onun öğretmenin yanına gittik. O, e, bizi disipline, gö disipline gönderdiler. Ama öğret müdürün yanına gitmedik. Müdürün yanına gitmedik.
Sen ona bakma o normal.
Onların öğretmenin yanına götürdük. Onların öğretmenin yanına bizi bizim öğretmen götürdü.
Ya ama sen nasıl vurdun onu?
Onların öğretmeni de bize bize kızdı. Babası diyor ki, babası da demiş onlar gitsin bu okuldan. Onlar, onlardan şikayetçiyim ama çıkmadık okuldan. Sonra onlardan onlar da hiç kavga etmiyoruz artık. Okuldan kaçacağız diye okuldan kal.
Korktular sizi.
Öğretmenleri siz düştü. Okuldan çıkacaksınız. Hep herkes resim yapmadı. Dersin çalışmadı, oturup ağladı herkes. Çıkanlar.
Şimdi senden korkuyorlar değil mi?
Herkes söyleyeyim kim yaptı.
Kim yaptı?
Ben, Yusuf Özdemir, Berat, Berat Yılmaz, Osman, Eymen, sonra kimdi? Heh, şey aklıma gelsin bir. Ha şey vardı. Hamza bizi izliyordu. Emir çocuğun Emir çocuğun karnına tekme attı. Sonra da Yusuf Özdemir ço- çocuğa yap. Ay Yusuf Özdemir saymıştım. Başka kimse yoktu.
E onlar kaç kişiydiler?
Onlar onlar beş, ay onlar çok kişiydi.
Sizden daha çoktular.
Sekiz dokuz kişiydi. Bir onlar büyükler çağırıyordu. Bir tane de küçük çağırıyordu. Küçük çocuk. O.
Siz hepsini ama dövdünüz.
Ha?
Aferin.